Konuşmayı toparlayarak bitirelim.
Başkanım, önerileri dosyaladık. Burada konuşarak zaman kaybetmeyelim.
Ben
Tamam.
Tamam. Daha iyi.
Konya'dan gelince köye giriş yolumuz aşağı yukarı üç kilometre tamamen bozuk. Bunu dünyası başkanı.
Memnun oldum.
Başkanım hoş geldiniz.
Nüfusu ne kadar?
Araziye atıyor, millet bize geliyor. Bir de Eflatun Pınarı belki biliyorsunuzdur. İnsanlar bunu vekillerimize.
Biz, biz yapacağız kurulda şu anda Eflatun Pınarı.
Yani onun için bir büyük bir
İngilizceler Dernek Başkanı Ali Bekir'de sizi aramızda görmekten çok mutlu oldum. Hoş geldiniz.
Girdi çıktı çocuk.
Çocuklar da sizin gibiyse sorun yok da çocuklar öyle değil ya.
Gittik de oraya. Ya Hasan'ın yanına götürün. Normalde pisliğin içeri.
Yani pazara gidiyor her hafta. Domatesin kaç para olduğunu, marulun nerede olduğunu.
Dışarıda olanlar Konya'yı daha yakışıyor. Bu insanları koordine etmeniz, yönetmeniz gerekiyor. Uluslararası görevlerimiz var. İşte bu U C L G'nin eş başkanlığı görevini yürütüyor. Yani gündem hakikaten çok yoğun ama e, her yerde Konya'yı temsil etmeye çalışıyoruz. İşte bugün e, konuşma yapacağız burada. Dünya Belediye. Hakikaten burada güzel işler yapıyorsunuz. Tüm dernek başkanlarımıza ben teşekkür ediyorum. Birlik beraberlik içerisindesiniz. Bu süreci Konyalılık şemsiyesi altında toplamak gerekiyor. Konya hakikaten son yirmi yılda çok değişti, çok güzelleşti. Şehir girişlerinden başlayarak çok güzel bir şehir haline geldi. iki bin on dört yılından itibaren de yeni Büyükşehir Yasası'yla birlikte merkezden artık taşraya doğru çıktık. Bütün taşrada hizmet ediyoruz. Tabii Konya şu an itibariyle dünyanın en büyük belediye teşkilatı. kırk iki bin kilometre karelik alanda hizmet ediyoruz. Şunu bilin, Konya iyi yolda, çok iyi bir ivme yakaladı. Ee, bu dönem özellikle siyaseten de çok güzel bir ekip oluştu. Hem merkez ilçelerimiz hem biz birlikte çalışmaya e, alışığız. E, İnşallah birlik beraberliğimiz daim olsun, muhabbetimiz gelişsin. İnşallah hem buradaki yaşayan hemşerilerimize hem Konya'daki hemşerilerimize de bu beraberlik bir fayda sağlar diye ümit ediyorum.
Kendisine ayrıca çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra bugün buradan bir meşale yakalım. İzmir'deki Konyalılar tekrardan Konya'mızla bir gönül köprüsü oluşturalım. Birlik beraberlik içerisinde örf ve adetlerimizi yaşayalım, yaşatalım. İnşallah gelecek nesillere de aktaralım.
Alıyor alıyor.
Tamam geleceğim. Tamam geleceğim.
Tekrar.